Arkadaşlar merhaba. Deka Akademi'ye hoş geldiniz. Benim adım Nilüfer Dinçer Aydın. Şimdi sizinle genel coğrafya ile yolumuza devam edeceğiz. Genel coğrafyanın birinci kısmında ne anlatacağım arkadaşlar? Coğrafya nedir? Coğrafyanın doğal unsurları nelerdir? Coğrafyanın ilkeleri ve bir de coğrafyanın bölümleriyle yardımcı bilim dallarına bakacağız arkadaşlar sizinle. Coğrafya nedir derseniz arkadaşlar, coğrafya fiziki, yeryüzündeki fiziki ve beşeri özelliklerini arkadaşlar insanla olan ilişkisini inceleyen bilim dalıdır. Peki coğrafya ismini ilk kullanan kişi kimdir diye bize sorarsa arkadaşlar Eratosthenes'tir. Eratosthenes arkadaşlar coğrafya ismini ilk kullanan kişidir. Lütfen bunu notlarımızın içerisine alalım çünkü bu bizim için oldukça önemlidir arkadaşlar. Yine bunun dışında Eratosthenes bunu ilk defa hangi kaynakta kullanmıştır derse Geographica adlı eserinde kullanmıştır arkadaşlar. Coğrafya ismini ilk kullanan kişi kimdir? Eratosthenes'tir. Şimdi arkadaşlar coğrafyanın geldik doğal unsurlarına. Coğrafyanın bilmeniz gereken 4 tane doğal unsuru var. Birincisi taş küredir. İkincisi atmosferdir. Hava küre olarak geçer arkadaşlar. Bir diğeri hidrosferdir. Su küre olarak geçer. Bir diğeri de biyosferdir arkadaşlar. Canlılar küresi olarak geçer. Peki litosfer nedir? Litosfer arkadaşlar taş küre demekti. Yer kabuğunun üst kısmını oluşturur. Dağlar, ovalar, platolar, vadiler gibi yer şekillerini, kayaçları ve toprakları oluşturan unsurdur arkadaşlar. Litosfer, dikkat et, neydi? Taş küre. Hidrosfer nedir arkadaşlar? Su küredir. Litosfer üzerinde bulunan okyanuslar, denizler, akarsular, göller. Yerüstü ve yeraltı sularının tamamını arkadaşlar biz ne deriz? Hidrosfer adını veririz. Atmosfer. İklim biliminde çok kullanırız arkadaşlar biz. Atmosfer hava küre demek. Atmosfer nedir? Dünyanın etrafını çepeçevre saran gaz tabakasına biz ne deriz arkadaşlar? Atmosfer deriz. İklim olayları, yani atmosfer olayları geçen iklim olayları da arkadaşlar burada gerçekleşir. Ve geldik biyosfere. Biyosfer ne olarak geçer arkadaşlar? Canlı küre. Hidrosferde, atmosferde, litosferde yaşayan canlılardır. Yerin altında ve yerin üstünde yaşayan canlıları ifade eder. Bunlar nedir arkadaşlar? Coğrafyanın doğal unsurlarıdır. Şimdi geldik sizinle coğrafyanın ilkelerine arkadaşlar. İlk ilkemiz nedensellik ilkesidir. Coğrafi olaylara neden sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevap nedensellik ilkesidir. Yani neden sonuç ilkesidir. Mesela neden jeotermal en çok Türkiye'de Ege bölgesindedir?
Türkiye'nin en uzun kıyıları neden Ege kıyılarıdır? Ya da Akdeniz'de tuzluluk oranı neden fazladır? Dikkat edin, neden sonuç ilişkisine cevap verir. Bir diğer ilkemiz arkadaşlar bağlılık ilkesidir. Yani karşılıklı ilgi ararız. Coğrafi olayların birbirleriyle olan bağlantılarını inceler arkadaşlar. Mesela fay hattı alanlarında kaplıcaların yaygın olması arasında bir ilişki var mıdır? Güneş ışınlarının düşme açısı ile sıcaklık arasında bir ilişki var mıdır? Yani olgular arasındaki ilgiye bakılır arkadaşlar. Ve coğrafyanın en önemli ilkesi dağılış ilkesidir arkadaşlar. Coğrafi olayların yeryüzündeki dağılışına bakılır. Yani nerede sorusunu aldığınız cevaptır arkadaşlar. Türkiye'de kırıklı arazi en çok nerededir? Dünyada buğday tarımı en çok nerede yapılır gibi. Yani burada harita ve grafiklerden faydalanılır arkadaşlar. Dağılış ilkesi 3 özelliğe göre dağıtılır arkadaşlar. Yatay dağılış. Harita üzerinde gösterilmesi yatay dağılıştır. Mesela Akdeniz iklimi, Akdeniz kıyılarında, Ege kıyılarında, Güney Marmara'da görülür diyorsan yatay dağılış ilkesini kullanırsın. Dikeyde ise arkadaşlar yükselti dikkate alınması gerekir. İşte Akdeniz'de maki üst sınırı 800 metrelere kadar görülürken kıyı Ege'de 600 metrelere kadar düşer. Güney Marmara'da ise arkadaşlar 200 metrelere kadar düşer diyorsam dikey yönlü dağılış ilkesini kullanmış olurum. Bir de zamansal dağılış ilkesi var. Burada da belirli tarihler arasında gösterilmesidir. Örneğin 2000 yılları ile 2019 yılları arasında Bolu ilinin nüfus sayım grafiğini gösteriyorsa arkadaşlar bu da zamansal dağılıştır. Şimdi geldik arkadaşlar sizinle coğrafyanın bölümlerine. Bu bölümlere yardımcı olan alt dallarına ve yine yardımcı bilim dallarına. Coğrafyayı biz üçe ayırırız arkadaşlar. Fiziki coğrafya, beşeri ve ekonomik coğrafya, bir de yerel coğrafya. Fiziki coğrafya denilince aklımıza önce jeomorfoloji gelir. Şimdi jeo yer demekti, morfo şekil. Yani jeomorfoloji nedir arkadaşlar? Yer bilimi. Hidrografya gelir. Hidrografya nedir arkadaşlar? Sular bilimi. Klimatoloji gelir. Aslında klimadan aklınıza gelebilir. İklim bilimi. Yine arkadaşlar biyocoğrafya gelir. Bu da nedir arkadaşlar? Canlılar bilimi. Peki jeomorfolojiye yardımcı bilim dalları nedir derlerse arkadaşlar? Jeomorfolojiye yardımcı bilim dalları şöyle bir sıralayalım. Jeoloji, değil mi? Aslında coğrafyada çok kullandığımız kavramlardan birisidir. Jeo yer demek, loji bilim demek. O zaman jeoloji nedir arkadaşlar? Yer bilimi. Jeofizik.
Kartografya. Kartografya harita bilimi olarak geçer değil mi? Toprak bilimi var arkadaşlar. Pedoloji. Dikkat et, toprak bilimi nedir arkadaşlar? Pedoloji. Yine taş bilimi var, litoloji, ki bir dönem Akdeniz'deki delta ovası oluşumu ile ilgili bir soruda Akdeniz'in litolojik yapısındandır diye cevap verdik arkadaşlar. Ve mağara bilimi var arkadaşlar. Speleoloji olarak geçiyor. Mağara bilimi nedir? Speleoloji olarak geçmektedir. Yine deprem bilimi sismolojidir arkadaşlar. Bunlar jeomorfolojiye yardımcı bilim dallarıdır. Peki hidrografyaya yani sular bilimine yardımcı bilim dalları nelerdir derse hidroloji. Hidroloji nedir arkadaşlar? Hidrosu demek değil mi? Hidroloji nedir? Sular bilimi. Su bilimi. Potamoloji. Potamoloji çıkabilir arkadaşlar. Akarsu bilimi. Limnoloji. Bu nedir arkadaşlar? Göl bilimi. Bir de oseanografya var. Bu nedir arkadaşlar? Okyanus bilimi olarak bilinir. Evet, kelimeler biraz zor ama arkadaşlar bazen seçeneklerde soru haline getirilebiliyor. Klimatoloji var. Klimatoloji nedir arkadaşlar? İklim bilimi. İklim deyince bununla kim ilgilenir? Meteoroloji, fizik ve kimyaya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yardımcı bilim dallarında. Biyocoğrafyaya yani canlılar bilimine yardımcı olan bilim dalları nedir derseniz arkadaşlar? Biyoloji, botanik, zooloji ve tıp aklımıza gelmesi gerekir. Evet, geldik şimdi beşeri ve ekonomik coğrafyaya. Şimdi beşeri kavramı insandır değil mi? İnsan deyince aklımıza nüfus gelmeli. Yerleşme gelmeli, tarım gelmeli, sanayi gelmeli, turizm gelmeli. Yine bunun dışında madenler ve enerji kaynakları. Bakın bunların hepsi coğrafyada bir konu başlığıdır. Ve hepsi beşeri coğrafya, ekonomik coğrafya denildiğinde anlatılandır. Tarihi coğrafya, ticaret coğrafyası ve siyasi coğrafya arkadaşlar beşeri ve ekonomik coğrafyanın alt dallarıdır. Ve yine yerel coğrafya. Yerel coğrafya denilince bölgeler coğrafyası, ülkeler coğrafyası ve kıtalar coğrafyası aklımıza gelmesi gerekir. Arkadaşlar coğrafyanın birinci kısmını da tamamlamış bulunmaktayız.